سبحان الله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر.
Selamünaleyküm. Bugün biz Pakistan'daki Azad Jammu Keşmir bölgede bulunuyoruz. Keşmir'in son noktası olan Neelum Vadisi'ndeyiz ve Neelum Vadi'nin de arkadaş bu dağlar gösterebilirse arkadaş, bu dağların tam arkasında Hindistan işgal altındaki Keşmir mevcut olduğunu ve dolayısıyla bu bulunduğumuz bu bölge, bu ev, bu gördüğünüz evler gerçekten çok sıkıntılı bir durumda olduğunu bildirmek istiyoruz. Maalesef buradaki halk çok zor durumda ve devamlı Hindistan'ın tarafından herhangi bir zaman silah ateş açıldığı durumlar olan durumları karşı karşıya olduğu için çok zor bir durumda yaşamaktadır. Bugün biz geçen 2022'nin Mart ayında başlamış olan bir projesi ki bizim İHH Belçika tarafından gelen bir proje. Bizim başçımız Muharrem Çelik ve Zafer Çelik abimiz tarafından başlayan bu caminin açılış yapmak için bugün biz buraya geldik. Bu caminin başlangıcımız geçen Mart ayında başladık ve Allah razı olsun buradaki kardeşlerimiz bize böyle karşıladılar. Aslında bu bize değil de bu İHH Belçika'ya verilen saygıdan dolayıdır. Dolayısıyla ben size teşekkür ediyoruz ve Hacı amca biz hepsini atıyoruz. Allah razı olsun bu kardeşlerimiz tarafından bize öyle karşıladılar. Aslında bu İHH Belçika olan karşılıktır. Biz zaten Pakistan olarak da buraya geldik ama sizi temsil ediyoruz. Size olan saygı ve sevgi gerçekten bu kardeşlerimiz için çok fazladır. Allah Muharrem Çelik ve Zafer Çelik kardeşlerimizin, abilerimizin yaptırmış olan bu caminin katkıda bulunmuş olan kim varsa ya Belçika'daki yönetim kuruldan, bahçelerden hepsini Allah razı olsun. Sayenizde buradaki mağdur insanlar da böyle bir cami sahibi oldular. Allah razı olsun, çok güzel bir cami yaptırmışlar. Biz başlangıcımıza yaptırmak için geçen sene bunlara bir meblağ sizden gelen emanetleri vermiştik. Bayağı bir gecikme oldu. Gecikmenin sebebi burada zaten kar şu anda. Arkadaş birazdan gösterebilirse birazdan sonra biz yarın artık kış projenin dağıtımı için de yukarı gideceğiz. Buranın gerçekten şu anda havalar çok serin. -2 derecelerdeydik biraz önce. Kar başladı ama şimdi biz buraya geldik. Allah hepinize razı olsun. Böyle bir caminin yaptırmak için katkıda bulunmuşsunuz. Allah Hevze Kevser'den Peygamber Efendimiz eliyle size su vermek için dua ediyoruz. Cennet bir köşk almış olduğunu bildirmek istiyorum. Gerçekten buradaki mağdur insan, bu bölgedeki halk zaten mağdur ama bu Ramazan ayında inşallah burada teravih namaz kılıp, cuma namazını kılıp size hep dua edecekler. Allah sizden razı olsun.
Ya Allah, जिन लोगों ने ये सई की है, अपने दरबार में कबूल फरमा।
Amin.
उनकी आखिरत बेहतर कर दे।
Amin.
जिन लोगों ने भी माल से, जान से, कदम से, कौल से, फ़ेल से अमल किया है, सब आपके इल्म में अल्लाह कबूल फरमा।
Amin.
आखिरत के लिए इनके लिए बेहतरीन ज़रिया बना।
Amin.
या अल्लाह, जिन लोगों ने दुनिया में मस्जिद का काम किया है, आखिरत में आपने उनके लिए इनाम जो रखा है, जन्नत में उनके लिए मकानात बनाए हैं।
Amin.
यकीन बन जाए हमारा कि ये काम हमारे लिए खैर का है। सभी को इस काम के लिए मुत्तफ़िक होना चाहिए और यकीन कामिल हम सबको नसीब फरमा।
Amin.
आखिरत का हमारा ज़रिया बना।
Amin.
या अल्लाह, सबकी बख्शिश फरमा दे।
Amin.
सबको हिदायत वाली ज़िंदगी दे, बरकत वाली रोज़ी दे।
Amin.
सबकी ज़िंदगियों में बरकत दे। या अल्लाह, सबके हाल पर रहम फरमा, करम फरमा।
Amin.
सबकी मुश्किलात को आसान फरमा दे।
Amin.
सबका ख़ात्मा कामिल ईमान पर कर दे।
Amin.
Amin.
सबकी कब्र की मंजिलों को आसान फरमा दे।
Amin.
हर हाल में रहम फरमा, करम फरमा, आफियत व सलामती फरमा।
Amin.
व सल्लल्लाहु तआला अला रसूल खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि अजमईन बिरहमतिका।
Muazzez kardeşlerim, sizleri selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlamak istiyorum. Selamün aleyküm. Öncelikle şu an açılışını yapmakta olduğumuz Muharrem Çelik ve Zafer Çelik Camimizin inşa edilmesinde emeği bulunan, maddi, manevi desteği olan bütün kardeşlerimi tebrik etmek istiyorum. Yüce Rabbim niyetlerini, hayır ve hasenatlarını kabul buyursun inşallah. Muhterem müminler, Allah'ın mescidlerini ancak Allah'a ve ahiret gününde iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yolda olmaları umulanlar bunlardır. Yeryüzündeki bütün şehirlerin, yerleşim yerlerinin Yüce Allah'ın en sevimli mekanlardır. Camilerdir. En sevimli mekanlar camilerdir. Aziz kardeşlerim, camilerin İslam medeniyetinin kalbidir. Bu bağlamda İslam medeniyetinde hiçbir camisiz şehir söz konusu değildir. Bunun için Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye varır varmaz ilk işi olarak arkadaşlarıyla birlikte Mescid-i Nebi'ye inşa etmiştir. Mescid-i Nebi İslam devleti ile birlikte hem Medine'nin merkezi hem de medeniyetinin kalbi ve beşiği olmuştur.
İslam'ın temel dinamiklerini oluşturan tevhid, ilim, irfan, ahlak, adalet, sevgi, saygı, samimiyet, hoşgörü, şefkat, merhamet gibi değerler dünyanın dört bir yanına bu kutlu mekandan yayılmıştır. İşte o günden bugüne İslam şehir ve beldeleri camilerin etrafında şekillenmiştir. Sözün özü cami şehrin ruhu, medeniyetin kalbi olmuştur. Muhterem Müslümanlar, müminler açısından cami hayatın ta kendisidir. Zira onlar sadece Yüce Allah'a kul olmanın yalnızca onun huzurunda eğilmenin hazzını iliklerine kadar camide hissederler. Bu yönüyle cami inananları hayatın bitmek, tükenmek bilmeyen koşuşturmasından çekip alır ve manevi iklim ile yeni bir şuuru kazandırarak tekrar hayata dahil eder. Değerli kardeşlerim, İslam'da caminin işlevi oldukça fazladır. Bunların bir kısmı ve bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin hayatında kendini göstermiştir. Bu kapsamda cami bir ibadethanedir. Zira Müslümanlar başta namaz olmak üzere pek çok ibadetlerini camide ifa ederler. Cami bir eğitim, bilgi, hikmet, ilim ve ahlak merkezidir. Çünkü cami insanların duygu ve düşüncelerine ilmek ilmek dokur ve böylece onları eğitir. Cami kardeşlik, birlik ve beraberlik mekanıdır. Bu çerçevede Müslümanlar Yüce Allah'ın huzurunda omuz omuza saf tutarken, birlikte kıyam ederken, ruku ve secdeye varırlarken sahip olunan birlik ruhunu daha da kuvvetlendirir ve yüceltirler. Muhterem müminler, camiler İslam beldelerinin bağımsızlığının göstergesidir. Zira minare tevhidin, ezan şehadetin, salah ise ümmetin istikbali ve istiklalın sembolüdür. Ayrıca minber, ilim, hikmet ve marifetin mekanı, mihrap, her türlü kötülükle mücadele yeri, kürsü, hak ve hakikatin sesidir. Değerli kardeşlerim, açılışı yapmakta olduğumuz Muharrem Çelik ve Zafer Çelik camimizin Neelum Vadisi'ndeki halkımıza, devletimize ve milletimize faydalı olsun inşallah. Yüce Rabbim bizleri camiye asr-ı saadetteki fonksiyonuna kavuşturmaya nasip etsin. Bu camiye bu güzellikte inşa ettiğimiz gibi içinde de gönlü, gönlü güzel insanlarla doldurabilmeye nasip etsin.
Meali: Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah'ın adıyla. Müşrikler inkarlarına bizzat kendileri tanıklık edip dururken Allah'ın mescitlerini onarıp şenlendirmezler. Onlar yapıp ettikleri boşa giden kimselerdir ve onlar ebedi olarak ateşte kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inananlar, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan korkup çekinen kimselerdir. Ancak onlar imar edebilirler. İşte bunların doğru yolu bunlardan olmaları umulur. Hacılara su verme ve Mescid-i Haram'ın imar ve bakım işine üstlenen kimse Allah ve ahiret gününe inanıp Allah yolunda cihad eden kimse ile bir mi tutuyorsunuz? Bunlar Allah katında bir değiller. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. İnanan, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerin Allah katında mertebeleri pek büyüktür. Muradına erecek olanlar da onlardır. Rableri onları kendi rahmeti, hoşnutluğu ve cennetleriyle müjdeliyor. Onlar için orada kesintisiz nimetler vardır. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Kuşkusuz en büyük ödül Allah katında olandır. Elhamdülillah, şimdi bunun açılışını yapıyoruz. Allah razı olsun Muharrem Çelik ve Zafer Çelik abilerden. Hat rakhe. Hacı amca buranın Mevlana amca ile birlikte IHH Belçika olarak bunun açılışı yapıyoruz. Allah kabul etsin. Bismillah. Elhamdülillah. Tali, tali. जूते उतार दो। चलो, आ जाए अंदर। हम अंदर आ रहे हैं। आप खोलें, खोलें, खोलें। खोल के आए। आप अंदर जा रहे हैं। Maşallah. Şimdi bakmış oldunuz, buraya bir cami, yukarıda bir katta var. Bu caminin yapması gerçekten hiç de kolay değildir ama Allah razı olsun. İHH Belçika'daki kardeşlerimizin devamlı bize yardım ettiğiniz için devamlı soruyorsunuz, bakıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Hacı amca buranın hocası ve dolayısıyla biz Muharrem Çelik ve Zafer Çelik abimizin adına yapılmış olan bu cami ve cennete, kıyamete kadar kendinize cennete bir kapı açmış olduğunuza emin olabilirsiniz. Ve gerçekten böyle bir güzel bir cami yapmışsınız. Döşemeler güzel, halı güzel, ışıklandırma yapmışız. Sıcak olmuyor genelde ama birazcık serin havalar ama yazın birazcık olduğu için pervaneler de kurmuşuz. Güzel de kaliteli pencereler var.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل عليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Şimdi abdesthane ve tuvaletlere giriyoruz. Çok güzel bir şekilde yapılmış olan abdesthane, bir de tuvalet yapılmış. Türk usulü tuvaletler var. Alafranka değil, Türk usulü tuvaletler var. Güzel de abdesthane, birkaç tane musluk. Yukarıda da biz su depo koymuşuz. Allah razı olsun. Çok güzel bir şey yapmışız. Kalitesi çok kaliteli olduğunu söylemek istiyorum. Kapılar, tuvalet kapılar da güzel ama buranın çok pahalı olan bir ağaç. Bu ağaçtan yapılmış olan mobilya, bir de bu kapılar bizim aşağıdaki Pakistan tarafındaki bölgelerde bulunmaz. Çünkü çok pahalı olan bir ağaç. Buraya zaten yerli olduğu için bunu kullanıyorlar. Bu ağaçtan da tuvalet kapılar var. Ağacın gördüğünüz gibi ayrı terlik var. Güzelce bir tuvaletler yapılmış durumdayız. Yukarı çatına gidiyoruz. Bu çatı tarafı cuma namazındaki yetmeyince yukarı çıkacaklar. Şu anda tamam değil burası. İlerleyeceğiz. Burada dershane yapılacak. Dershane yapacağımız için buradaki çocuklar gelip burada okuyacaklar, Kur'an okuyacaklar. Şu anda kapalı bir vaziyetteyiz. Burada halı döşeceğiz. Ve inşallah çok kaliteli bir şekilde buraya bir medrese, ders vermek için bir yer olacak ve ileride tabii ki burada namaz kılmak için olacaklar. Ben arkadaşa sorum buranın geri kalan ihtiyaçlar nedir diye onu bildireyim. साहब, क्या ज़रूरत है यहाँ पे, आप क्या करना चाहते हैं आप?
हम यहाँ पे हॉल बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पूरा हॉल है, इसको ऊपर से नीचे सारा हमें बंद करना है। यहाँ पे दरवाजे लगने हैं, यहाँ पे फर्श की ज़रूरत है, तो ये सारे ये पूरा तैयार करना
Burada döşeme yapmamız lazım. Ve bu salon olacak. Yukarı kapatacağız, izole yapacağız. Ve güzel izole yapacağız. Ve buraya çocuklar gelip hem ders okuyacaklar hem de cami cemaatin aşağıdaki yetmeyince yukarı gelip namaz kılacaklar diye söylüyor. Fakat döşeme yapmamız lazım. Yukarıdaki ahşap yapay tavan yapmamız lazım. Bunu kapatacaklar etrafından. Şu anda bir pencere yapılmış durumdayız ama tamamıyla daha yapılmış yukarı katı. Üst katı içinde katkı olursa güzel olacak inşallah.